Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Vestel ile devam edelim. Şirketimiz tarafında maalesef düşüş trendi hala son bulmuş değil. Son dönemlerde güzel yükseliş yönlü kısmi de olsa hareketler gerçekleştirdik. Ama önümüzdeki dönem tabii engellerle dolu. Önce bunu ifade etmeden geçmiyoruz tabii ki. Yani önümüzdeki süreçte engellerle dolu derken kastımız teknik banda birçok kırmamız gereken koşul var önümüzdeki dönemde. Mesela en büyük olay büyük düşen bandın kırılımı. Eylül ayında başlayan 70 liradan beri bizi bu 38-40'lara kadar çeken Vestel'deki mevcut düşüş yönlü trendten kurtulmamız şart. Biz bundan kurtulmadığımız sürece, yakamızı bu bizim bırakmadığı müddetçe şirketimiz tarafından maalesef yukarı yönlü bir eğilim anlatma olasılığımız söz konusu gözükmüyor.
Bu açık ve net öncelikle vurgulanacak. Bu yüzden şirketimiz tarafında öncelikle bize lazım olan şey ilk önce mevcut düşüşü durdurmak. Yani bak, bırakın bu noktaya gitmeyi, önce mevcut düşüş durdurulmalı. Bunun için de şirketimiz tarafında öncelikle 48'lerin altına inmeden 49'ların üstünde yerleşme sağlanmalı ki mevcut düşüş yönlü eğilim dursun. Yavaş yavaş şirket ben düşüşü durdurdum, bu sert çöküşü bitirdim, şimdilik biraz telafiye başlıyorum diyebilsin. Bu bir. İki, bunu yaptığımız zaman şirkette yavaş yavaş güçlenmeler başlar. Bu da bizi biraz daha 52'ye doğru taşımaya başlayacaktır. 52-53'lere doğru taşımaya başlayacaktır. Daha sonra şirketimiz 52-53 yani o mavi aşağı doğru gelen düşen trene doğru gider. Orayla uğraşır. Oraya kırarsa da baskı biter. Daha sonra şirket toparlanmaya başlar. 55-58'e gider. 55-58'i kırınca da momentum sağlar. Ondan sonra eski fiyatlarda dönebilir. Ondan sonraki süreçte yeni rekorlar da ortaya çıkartabilir mümkün. Ama bize 3 tane koşul lazım. 1. 48-49'un altına inmemeliyiz ki bunların üstüne fiyatlamalıyız ki düşüş dursun. 2. 52-53 üstüne fiyatlayabilelim ki baskı bitsin. 3. 55 altında kalmadan 58 üstü fiyatlayarak pozitife geçelim. Uzun, orta, kısa vadeli pozitife geçip de eski fiyatlara dönüşleri, eski fiyatlara kırıp rekorlara doğru ilerleyebilelim. Bize bu 3 tane koşul lazım. Bu 3 parametre kırılmadığı müddetçe Şubat'a kadarki süreçte herhangi bir değişiklik beklemeyeceğiz Vestel'in mevcut zayıflığında. Hala geri çekilebilir. Zayıf anlamına gelir bunlar. Yani bunları kıramıyorsa bu şirket en ufak ters rüzgar essin 46.500. Yine tersten bir rüzgar essin şirketimiz yine 45-44. Daha sonra 44.800. Daha sonra 42.500, 42.700. Bu aşağıdaki fiyatlarla mümkün olur bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, Bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız? Bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.